Evet arkadaşlar, ben bugün böyle bir şey yapıyorum. Siz bana istediğiniz rengi söyleyin. Ben de buradan yapayım. Şimdi mavi renk istiyorum ben. O yüzden rengimi maviye doğru çevirmeye çalışacağım. Şu şekilde mavi tonlarına gidiyorum. Ve bakın şu şekilde yapıyorum. Bitti. Ve diğerine hemen geçelim. Hemen ben geçip geleceğim. Ya da size de göstereyim. Şimdi hemen. Ama benim buradan çıkmam lazım ilk önce. Yeniden buraya girerim. Galerim. Buna basıyorum. Buna basıyorum. Fırça. Ay. Yanlış yere gittim ya. Neyse, öbürü de part 2'de, hadi bay.